Neler yapmışsın böyle? Ya çok güzel olmuş burası.
Efendim buyurun. Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Evet, iki kişilik rezervasyonumuz vardı.
Hı.
Sevgilimle beraber iftar yapacaktık.
Demek sevgilinizle.
Hı hı.
Şanslı bir beymiş. Evet, kontrol ettiğimizde rezervasyonunuz yapılmış Asuman Hanım. Adınız tam burada yazıyor. Buyurun, şöyle buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi bozkır manzaralı. Hava kararmadan biz hemen ışıkları da yakalım değil mi?
Hı hı.
Ha?
Ya sen gerçekten inanılmazsın. Her şey, her detay mükemmel olmuş.
Ya mükemmel olmuş da şimdi ezan okunacak. Ben daha mangalı yakamadım. Ben hemen mangalı yakayım geleyim, olur mu?
Ben de yardım edeyim. Yapılacak bir şey yok mu?
Olmaz. Siz şu an Dertli Kafe'nin bir misafirisiniz. Sen bir restorana gittiğinde aşçıya diyor musun ben de size yardım edeyim? Demiyorum. Artık paranız çıkışmadığında bulaşıklara girişirsiniz. Bu arada Yadigar Bey başka bir iftara davetliymiş. O yüzden gelemedi. Sizden çok özür diliyor. Sorun olmaz değil mi?
Yok olmaz.
İyi, tamam. Biz de baş başa bir iftar yaparız yani değil mi?
Olur yapalım.
O zaman ben mangalı yakayım.
Yak.
Yakıyorum.
Yak. <laughs>